Hepinize tekrardan ne arkadaşlar, bugün sizlerle bir cihaz inceleyeceğiz. Kutu açılımı değil çünkü nasıl anlatayım, kutusunu açtım arkadaşlar, dayanamadım. Ondan sonra kutusu da çöpte arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim yaka mikrofonumun mandalı koptu. Böyle elimde tutmak zorundayım. Ve kablolu olduğu için dışarıda çıkartamıyordum. Dışarıda videolar da çekemiyordum arkadaşlar, güzel. Ondan sonra arkadaşlar işte ben de Trendyol'dan araştırdım. Güzel bir mikrofon bulmaya çalıştım. Ve ucuz fiyata güzel bir mikrofon buldum. 400 lira mı 80 mi ne arkadaşlar. Şimdi size yeni aldığım kulaklığı göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi size ürünümü göstereceğim. Ürün, bir dakika arkadaşlar. Ürünün içinden önce şöyle bir şarj, şu uzunlukta bir Type-C şarj kablosu geliyor. Ve ürünün arkadaşlar en sevdiğim şey şöyle bir kutusu olması. Arkadaşlar ve bakın. Ürünün kutusunda ayna var ve telefonu böyle size gösterebiliyorum. Bakın evet, içi böyle arkadaşlar. İçinde mikrofon, bağlantı kablosu ve şarj yazma yeri var. Onu size şöyle göstereceğim. Evet bakın şurada 90, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet şurada 99 yazan yerde. Bir dakika. Şurada 99 yazan yerde arkadaşlar. Cihazın şarjını gösteriyor. İlk aldığımda daha azdı. Şimdi 99. Ve arkadaşlar ürünümüzün bağlantı şeyi bu arkadaşlar. Bunu Type-C arkadaşlar bu da. Bunu arkadaşlar böyle telefonu şarj yerine sokuyorsunuz. Direkt bağlanıyor. Ve asıl ürünümüzün kendisi de burada arkadaşlar. Mikrofon bu arkadaşlar. Bağladıktan sonra buna basılı tutuyorsunuz. Bunun şurasında şu küçük noktayı görüyorsunuz. Orada direkt böyle mavi siyah, mavi siyah değil, direkt mavi yanması lazım. Şurasına basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim sesimi videolarda eskiden kullandığım yaka mikrofonumla duyuyorsunuz. Şimdi bunun testini de yapacağız. Arkadaşlar bakın mandalıyı da takayım hatta size. Şöyle.
Daha güzel ve bu arada benimkinin şuradaki şey kopmuştu arkadaşlar. Şu pamuğu kopmuştu. Şimdi arkadaşlar telefonumu bağlıyorum. Bluetooth'lu değil bu arada arkadaşlar. Normal. Şimdi bu mikrofonu bağlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de beni şu anki yeni aldığım mikrofonumdan duyuyorsunuz. Bakın mikrofonun üstünde şurası mavi yandı. Aynısı taktığımız şeyde de olacak. Şimdi şunu elime alarak gidiyorum. Şimdi sayacağım. Birinci adım 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kameradan çıkıyorum, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 adımda arkadaşlar sesim böyle. 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, sesim böyle geliyor. Şimdi arkadaşlar pardon. Telefonun altında şey olduğu için olabiliyor böyle. Şöyle yapayım. Şimdi ise arkadaşlar şey yapacağım. Şunu takayım. Şimdi üfleyeceğim arkadaşlar. Bakalım bu pamuğu sesi iyice koruyor mu? Bu arada pamuğun altında şöyle bir şey var. Biz pamuğu çıkarmayacağız arkadaşlar. Şimdi pamuğu takayım. Biraz poşurdamış olabilir. Şimdi normal yavaş üflüyorum. Şimdi biraz daha hızlı. Biraz daha. Şimdi çok hızlı. Şimdi buraya vurarak sürtüyorum. Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi şöyle şu mesafeden dur, hatta şöyle telefonu da alalım elimize. Yolda böyle gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Ve sesim böyle geliyor arkadaşlar. Sizce nasıl? Güzel mi arkadaşlar? Ben gayet beğendim. Küçük şık duruyor. Ondan sonra arkadaşlar güzel. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirelim artık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.